Ee, bakar mısın? İsmin ne acaba ya? Biz seninle tanışamadık.
Gökhan.
Gökhan. Dün gece için çok teşekkür ederiz. Yani arkadaşımızı kurtardın ya. Çok sağ ol.
Cemre bizim kardeşimiz sayılır. Ona bir şey olacak diye çok korktuk.
Gerçekten teşekkür ederiz.
Önemli değil ya. Kim olsa aynısını yapardı zaten.
Vallahi dün gece kahraman gibiydin. Sevgilin falan var mı? Seni hep yalnız görüyorum da.
Meral. Ne alaka? Sen onun kusuruna bakma. Bu arada senin kolun yaralıydı değil mi? Nasıl oldun, iyi misin?
İyi iyi, idare eder.
Bak bundan sonra sen bizim kankamızsın, tamam mı? Hani böyle bir şey falan ihtiyacın olursa hiç çekinme, hemen gel.
Eyvallah, sağ olun.
Alo. Efendim Feride Hanım? Evet burada. Ha bir sorayım. Kader sen dün gece hangi hastaneye gittin? Feride Hanım soruyor.
Niye ki?
Efendim? Ha veriyorum şimdi. Seni istiyor.
Alo? Buyurun Feride Hanımcığım.
Ya bizim dokularımız tutmazsa ne yapacağız?
Dur bakalım. Hemen kötü düşünmeyelim. Şu test sonuçları bir çıksın.
Banu Hanım. Ne tesadüf.
Evet. Şaşırdım sizi gördüğüme.
Kader için bilgi almaya geldim. Dün gece hastalandı da müdür hanım buraya getirmiş. Ne oldu diye sormayacak mısınız?
E, tabii tabii e, soracağım da...
Neyse. Midesini üşütmüş. Önemli bir şey yok Allah'tan.
Kader kim?
E, hiç.
Hiç mi? Hiç öyle mi? Sizin için hiç olabilir ama benim için her şey demek Banu Hanım.
Banu, kim bu kadın, ne oluyor, anlatacak mısın?
Ee, Kader teyzemin yurdundaki kimsesiz kızlardan biri. Bu kadın da orada müdür yardımcısı.
Neyse, kimseyle uğraşamayacağım. Biz kendi kızımızı düşünelim. Hadi.
Efendim.
Alo teyze.
Gene ne var Banu?
Feride Hanım burada.
Ne? Nerede? Neden bahsediyorsun sen?
Kader'i getirdiğin hastanede karşılaştık. Bilgi alacakmış.
Bak şimdi. İşgüzar ne olacak? Ona neymiş acaba? Hemşireyi iyice tembihledin değil mi? Bize ele vermesin.
Vermez. Parasını aldı. Ama bu kadın bu işi böyle kurcalamaya devam ederse başımıza iş açacak.
Ben onu halledeceğim. Orasını merak etme sen.
Nasıl yapacaksın bilmiyorum ama bu kadını yolumuzdan çek. Sedat geldi, kapatıyorum.
Nasıl olur ya, emin misiniz?
Kader Kutay demiştiniz değil mi?
Evet.
Bakın tekrar kontrol ettim. Kayıtlarda öyle bir hasta yok.
Bir yanlışlık olmalı. Dün gece buraya gelmiş çocuk.
Peki tamam. Gece nöbetçi olan hemşiremize de bir soralım. Filiz bir baksana. Gece Kader Kutay diye bir hasta geldi mi?
Hayır.
on altı yaşında kumral genç bir kız.
Yok, yani ben öyle bir hastayla ilgilenmedim, bilmiyorum.
Emin misiniz?
Evet.
Allah Allah.